Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, bugün sizlere Balıkesir Gönen ilçe merkezine yirmi sekiz kilometre mesafede bulunan köyümüzdeki altı yüz yirmi sekiz metrekare tapuda vasfı bahçeli ahşap ev geçen yerimizin tanıtımını yapacağız. Yerimizin resmi kadastro yolu mevcuttur, fakat araçla rahatça girip çıkmak isterseniz kepçe ile yolun genişletilip temizlenmesi gerekmektedir. Arazimizin çoğunluğu düz bir zemindedir, fakat bir bölümü engebeli durmaktadır. Arazimizin içinde çeşitli meyve ve orman ağaçları mevcuttur. Arsamızın içerisinde yıkılmaya yüz tutmuş bir ev bulunmaktadır. Kapı numarası ve elektrik su saatlerinin bağlı bulunduğu yapımızı yıkıp tadilat ruhsatı ile yeni bir yapı yaptırabilirsiniz. Zemini sağlam olan arsamız, önü asla kapanmayacak bir konumdadır. Arazimiz, binlerce dönüm orman ve dağ manzarasına sahiptir. Aynı arazinin hemen bitişindeki arazide satılıktır. O arazinin içerisinde de yapı mevcuttur. İstenilirse iki arkadaş ya da iki aile olarak ikisini alabilirsiniz. Sizler de bu güzel orman köyümüzde, oksijen deposu bu güzel imarlı arazimize sahip olmak isterseniz, bizleri hemen arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört sıfır altı yirmi. YouTube kanalımızdaki ilan videolarımız ile ilgili bizleri her türlü bilgi, görüş ve öneriler için lütfen arayınız. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.